Evet arkadaşlar, yeni bir seride daha beraberiz. Frozenheim ne diye soracak olanlar için en başta söyleyeyim. Kısacası yönetim odaklı bir oyun arkadaşlar. Viking tarzında bir şehir kurma oyunu diyebiliriz daha doğrusu. Hem inşa ediyorsunuz hem hayatta kalıyorsunuz. Hem de yeni yerler keşfedip oraları fethedebiliyorsunuz. Yani kısacası Viking olmanın ve şehir kurmanın bir araya gelmiş bir biçimi arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde oyundan devam edelim. Zaten arkadaşlar oyun 20 Mayıs'ta çıktı yanılmıyorsam. Yani bir hafta oldu olmadı. Tabi bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama şöyle tek oyunculu diyelim. Hikayeden gidelim ilk başta. Düşüş diyor. Bu arada arkadaşlar neden webcam yok diyen arkadaşlar için söyleyeyim. Hani hem hayatta kalma hem de strateji türü olduğu için hani oyunun bütün ekranının size özel olmasını istedim. Yani tamamen her tarafı görebilirsiniz rahatlıkla. Hak edenlere irfan veren kutsal ağaç efsanesi halkımız arasında yayılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sadece en iyi savaşçıların tanrılarla tanışabileceği ve onların cömert nimetlerini bu topraklara geri getirebileceği söylenir diyor. Bu arada grafikler de güzelmiş. Yani grafik tarzını beğendim. O evet, şimdi daha da güzel oldu. Bakın hatta size şöyle göstereyim. Şu an en yüksekte olabilecek en yüksekte grafiklerimiz. Tabi RTX bir ekran kartı olmadığım için, RTX destekli bir ekran kartım olmadığı için yani DLSS açamıyoruz ama diğerlerinin hepsi açık gördüğünüz gibi full'de. Böyle yolları aça aça. Bu arada bunlar baltacı, belki ağaç falan kesebiliyorlardır. Haritada çeşitli yapı ve düşmanlarla karşılaşabilir. Onlarla etkileşim için olan ekstra kaynakları görevler sağlayabilir. Kardeşim orasını anladık. Aha burayı mı diyorsun? Yani çiçek miçek, ot böcek toplayabiliyoruz. Burada şu an araştırıyoruz. Böyle adamlarımızı da bir bulalım. Tamam beğendim. Böyle yakınlaşabiliyoruz yani.
I got it!
Siz buraya çıkabiliyor musunuz mu? Çıkamıyorsunuz. Heh, şunları gelin bakın. Lütfen fark etmeden düşmanın yanından geç. Ya onu da anladım da kardeşim şimdi şu yanlarından mı geçsinler? Aa oğlum evet lan dur. E buradan böyle gitsek mesela bizi görmezler bence. Ulan ama buraya
On my way!
da bir lootlamamız var ama ya. Ya siz şimdi gizli gizli gelseniz mesela. Tamam arkadaşlar görmüyorlar. Sakin olabiliriz. Görürlerse sıkıntı ama bunlar şimdi 5 kişi. Biraz bizi alt üst edebilirler. Ha, yürü oğlum yürü. Basın oğlum.
Almost.
Acaba nereye yer kuracağız? Ben onu merak ediyorum şu an. Acaba diğer taraftan gitsek ne olur? Mesela bunu da merak ediyorum ama Allah ne oldu? Odin'e bizi koruduğu için şükürler olsun. Sonunda evdeyiz. Ha, evimiz varmış zaten. Tamam, okey. Oğlum güzel yara. Şimdi işçiler kaynak toplamak ve işlemek için. Lan oğlum binalardaki işçiler bunlar işçi mi? İzci oğlum bunlar. Yakındaki savaşçıları iyileştirir. Yakındaki ev sakinleri için mutluluk seviyesini arttırabilir diyor. Ki bunu hangi tuşla döndürüyoruz? Bilen var mı? R olabilir mi? Heh, R'ymiş. Oğlum şu druid evi değil mi lan zaten? Bir dakika, bu normal ev mi? Normal ev. Okey, o zaman şöyle bunu bir, ben bunu böyle tam ortaya koyarım. Bir dakika, biraz da çevirelim. Ya şunu okuyabiliyor muyum? Tamam. Evlere de mutluluk veriyor. Yakındaki düşmanları da şey yapıyor. Böyle bunu kapsıyor mu? Tam böyle kapsadığı yeri bulalım. Heh. Hızlan oğlum biraz. Bir tane mi işçimiz? Daha fazla işçi basabiliyorsak yani adam mı vermemiz lazım ki? Gönderilmiş işçi yok. Görevlendirilmiş. Bir tane verelim. 14 tane işçimiz var. Okey. Kuyu. Oo. Bak bunu da böyle koyduk mu arkadaşlar? Şöyle mesela. Böyle dayayalım. Şimdi buralara evler yaparız. Şöyle bunların etrafını evlerle çeviririz diye düşünüyorum şu an için. Balıkçı kulübesi falan. Ha, var mı bunun? İyi. Bir tane de burada işçi görevlendirelim. Oğlum burada bu yapılı mı değil anlamadım ki. Bir tane daha verelim şimdi. Etimiz de olsun. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar savaşçılar yani etle beslenir. Ne diyor? Görevlendirilmiş iş yok ya. Onu anladım. Heh, asıl yer bence bu. Oduncu kulübesi. Bunu yakına kurma gerek var mı? Yok. Odunu toplamana izin verir. Tamam. Şöyle biraz genişten alırsak. Bence bu tam şuralık arkadaşlar. Şöyle. Evet, tam buralık bu. Kaynak yataklarına limonit ve taş toplamana izin verir diyor. Hem limonit hem taş. Şunu da böyle koyuyorum. Önce şu an yapılması gereken çoğu şeyi yaptık gibi duruyor zaten. Buradan 3 tane de şöyle işçimizi tahta da bol olsun. Demir ocağı mı? Limonit, taş. Demir ocağımız var mı? Var. Değil mi? Bu demir mi? Bu da limonit, taş. Onu da bulacağız artık. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada lan? Druid'in olduğu yerde durun bakayım. Yani bunun olayını tam anlamadım. Ama işe yarar herhalde. Sen ikisini al o zaman. Zaten bir işe yaramıyor. Birer tane şöyle şey yapalım. Ya bir dakika, o kadar hızlı gitmesin bu arada bu oyun. Hı.
Tamam, bence gayet güzel. Bu saat başı mı acaba? Bence odun üretimimiz güzel. Lonca toplayıcı, tam bunu yaptık. Bunu yapacağız. Ev üretebiliyoruz mu? Aa, bunda doğum oranı gibi bir olay daha varmış arkadaşlar bakın. TL de öbür tarafa doğru çevirebiliyoruz. Demek ki o zaman baya baya bunların ölmemesi lazım yani. İyi tutmamız lazım. Savaşçılarımızı güvende tutmamız lazım. Siz de geleceğim oğlum. Siz bekleyin. O zaman eğitim alan diyorum abi. Orduyu da şuraya kuruyorum. Ya da buraya kurmuyorum. Şuraya kuruyorum ki boş zaten. Buraya ileride bir tane daha oduncu kulübesi koysak. Veya buraya. O yüzden boş bırakayım dedim. Şuralarda bir yerde de büyük ihtimalle demir yatağı falan vardır. Tabakhane. Hayvan derilerinden giysiler üretir. O zaman bunu üretmemiz lazım değil mi şu an? Gidiyor oraya doğru. Şu an taş üretimimiz var. Bence güzel. Şu an durum iyi. Yani gayet güzel oyun arkadaşlar. Bence bu hani emin değilim seri şeklinde devam eder mi diye ama artık eminim. Kesinlikle baya böyle 30-40 bölüm sürecek bir seri gibi duruyor. Maksimum 2 günde bir de zaten yeni bir videosu gelir bu serinin. Tabii de şuradan şu an üretebilirsek artık. Neredeydi o? Neredeydi? Ha bu. Odun üretimimiz ne oldu bizim ya? Bu ne diyor? Kontun evi lan. Bir tane de buraya şey yapalım. Hatta iki tane. Kontun evi ne yapıyormuş mesela? Yerleşimin ana binasıdır. Tamam. İşler ve ambar işletmeleri işe almana izin verir. Ha. Onu iyi korumazsan kaybedersin. Ha, bu ana evimiz. Tamam, anladım da. Bir dakika, şimdi ne diyor? İş. Ha, ambar işletmeleri işe almana. Tamam, bize şey lazım o zaman. Bunu geliştirmek lazım. Lan ne oldu? Nasıl kış oldu? Normal şeyde oynayalım da. Ha, bizim bir tane daha mı acaba tahta üretim yapmamız? Açlık. Bu ev ne lan böyle? Kont Erland'ın yerleşimine git. Kont Erland kim lan? Bizim yerimiz mi var acaba? Ben mesela bu görevleri görmemiştim. Neyse artık. Şöyle bir zaman hızlı aksın da o zaman. Odun modun bir biriksin. Tahta üretimimiz geldi. Oh, bir sürü tahtamız oldu. Bir zaman durduralım. Senden mi balıkçı diyor şimdi? Aynen. Hop. Dönmüyor bu. Bu direkt düz açacağız. Tamam, ben bir tane de avcı kulübesi inşa edeyim diyorum. Onu da şöyle koyabiliriz bence. Yok ama şu an ambar dur. Ambar sonranın işi. O zaman aksın o zaman da. Biz şimdi buradan baltacı yapabiliyoruz. Deri istiyor. Taş. Bu ne bu? Çelik demir abi. Bizim çelik demire ihtiyacımız var o zaman. Bir de 5 kişi istiyor. Şu an fazla bu. Gereksiz.
Yiyecek üretmeye başlamak için. Tamam. 3 tane de ev mi inşa et? Lan ben ev inşa ettim zaten. Neyse. Ne gerekiyor ki? Tamam ya, bu kadar paramız var. Şöyle bir. Şöyle de sanırım 3. Hadi bak. Bu görevi de yaptık. Lan oğlum. Ben bunu inşa ettim zaten. Heh, 2 tane baltacı al diyor şimdi. Bir. Bakalım olacak mı? Ha, bir sürü baltacımız oldu. Anladım. Ha, 5-5 çıkarıyor. Bence güzel. Bir dakika evladım, siz şöyle bir gelin.
All right.
Şu druid bir işe yarıyor mu acaba? Yaramıyor gibi duruyor. Kont Erland'ın yerleşimine git. Etimiz var gerçi de. Bakın mesela işçilerimiz falan da artıyor. Kış geçti falan yani. Savaş birlikleri. İyi, güzel. Bunlar artıyor. Bu ne? Ekip sınırı şu an 20 tane ekip yapabiliyormuşuz en fazla. Kont Erland'ın yerleşimi nerede ama onu bilmiyorum. Acaba gemiye mi binip gideceğiz?
Go. All right.
Gelin lan bakayım, acaba gemiye binebiliyor musun? Dur. Şöyle yapsak. Tamam. Bunlar da buradan deri üretecek sanırım.
Ho! Almost!
Acaba bunları şöyle mesela şu tarafa doğru mu götürsek?
On my way.
Şöyle galiba kayıt alıyoruz bu arada. Ha, bina kaydı bu. Okey. O zaman biz bir kayıt alalım. Oyun kaydı alalım. Toplayıcı loncası, tabakhane. Hayvan derilerinden giysi üretiyormuş burada. Sen de şöyle bir birleşik yapabilirsek. Neyse tamam, sen de şöyle ol. Ha bir dakika, o zaman bunlar izci, bunlar daha hızlı. Lan biz askerleri nereye gönderdik? Tamam evladım, siz kalın. İzcileri götürürüz. Lan oğlum. Ha, burada bir şey yokmuş.
As you wish.
Pardon.
As you wish. On my way. All right.
Mevsim geçişleri biraz hızlı oluyor ama sıkıntı değil. Alışılır. Aha, buna bakın, bu neymiş mesela.
All right.
Bunlar daha hızlı olması daha çok işimize geldi bu arada. Oğlum gelin. Tamam, anladık. Ha, bir dakika bakalım şimdi buralardan geçemiyor bu adamlar. Zaten geçemeyeceklerini de belli oluyor mesela.
I got it.
Direkt şu yol işareti çıkmıyor bakın. Çizgi çıkmıyor. Kim lan bunlar? Neyse.
On my way.
Tamam siz bulaşmayın. Gel. Gidin şu neymiş mesela, ona filan bakın. Gelin oğlum, saldırmayın siz. Mesela bu neymiş? Buna bir bakın bakayım.
All right.
Galiba bu. Böyle oyunu bir durduralım. Yangın diyor. Hemen gel abi.
Ha, şunları kes mi diyor bana acaba ya? Neyse bir dakika, galiba ben buraya gitmem lazım.
On my way.
Şöyle bir tıklasam. Tabii yolu bilmiyoruz da.
Almost.
Burası benim yerim mi lan? Ben de böyle şey yapsam. Neyse arkadaşlar, zaten yeteri kadar uzun bir bölüm olmuş bence. Şimdi bu izcileri de bir dahaki bölümümüzü de hızlı bir şekilde bu Kont Erland'ın yerleşimine götürürüz.
I got it. As you wish.
Yerleşimimizi biraz daha düzenleriz. Tabii şu an biraz düzensiz olduğu gibi. Bir de artık Viking savaşçısı yetiştirmeye başlarız. Artık deri falan da üretmeye başladık. Yani daha doğrusu kıyafet. Bakın görüyorsunuz. Şuradan üretiyoruz. Bunu da alalım, böyle koyalım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu bölümün sonuna gelmiş bulunalım. Bundan sonraki bölümde de Kont Erland'ın yanına gidip buraları biraz daha geliştiririz.
Almost.
Ondan sonra da zaten yavaş yavaş büyürüz. Koskoca bir Viking kabilesi oluruz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öbür bölümlerde görüşmek üzere.